Herkese merhaba arkadaşlar. Didim'de güzel bir pazar gününden hepinize selam olsun. Gerçekten çok güneşli. Dünkü yağmurdan sonra güneşli güzel bir gün görünce hemen çekimlere başlamak istedik. Böyle kusura bakmayın, eşofmanla falan karşınızdayız ama çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. Denize yüz elli metre mesafede oldukça oldukça geniş bir arsaya sahip. Tamamen masrafsız. Masrafı yapıldı. Daha önce de burayı tanıtmıştım. bir milyon altı yüz elli bin T L satışla, fiyatla satışta arkadaşlar güzel bir villa izleyeceksiniz. Burası araç girişimiz ve yaya girişimiz. üç yüz beş metrekare arsamız var toplamda. Denize yüz elli metre mesafede kelepir sayılabilecek bir fiyat. Neden derseniz çevremizdeki satış rakamları oldukça fazla. Çok yüksek hatta. Tabi burada eksikler yapılmaya çalışılıyor. İçeride çoğu ölçüde bitti ama dışarıda da bahçe peyzajı kaldı. Onlar da en kısa sürede tamamlanacak arkadaşlar. Duvarlara bir korkuluk gelecek. Ön tarafta böyle bir bahçe alanımız var. Çok şık bir bahçe alanımız var. Arkada da geniş bir bahçe alanı var. Havuz yapma imkanınız da mevcut bu evi. Burada tek araçlık, zorlanırsa da iki araçlık park yerimiz mevcut. İki tane aracı buraya rahatlıkla park edebiliyorsunuz. Hatta burayı da şimdiden gösterelim. İçeriden tekrar çıkmak zorunda kalmayalım. Burası da salon terasımız. Salondan çıkabileceğimiz balkonumuz. Çok güzel bir balkonumuz var arkadaşlar. Hatta buradan denizi de görebiliyorsunuz ama sizin bunu görmeniz çok zor. Şimdi birinci kattan daha net bir şekilde göreceğiz. Bu bahçenin tamamı bize ait. Tamamı bize ait. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İsterseniz havuz yaptırma imkanınız da mevcut. Buraya ya da buraya güzel bir havuz yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Dün çok aşırı derecede bir yağmur yağdı. Saat on on bir gibi, akşam on on bir gibi çok şiddetli bir yağmur yağdı ve toprak da artık suya doymaya başladı arkadaşlar. Buranın toprağı da verimli bir toprak aslında. Mavişehir Taşburun'a gelirken hemen sağda kalıyoruz biz. Giderken yani Akyeniköy'e. Gelirken de sol tarafta kalıyor. Denize yüz elli metre mesafede. Geniş bir bahçemiz var. Meyve ağaçları zaten buraya dikilmiş. İstenirse tamamen çimle de kapattırılabilir etraf ya da havuz yaptırabilirsiniz. Bu artık size kalmış. Burada girişimiz bir basamak yükseltilmiş. Yanına da böyle bir korkuluk yapılmış. İstenirse tamamen kapatılıp vestiyer alanı olarak burası kullanılabilir. Çok da güzel olacaktır. İçeride tadilattan kalan malzemelerin pisliği var. Bunlar daha temizlenmedi ama ben pazar gününü değerlendirmek istedim. Böyle güneşli bir havayı da görünce çekim yapmak istedim. Ana giriş kapımız bu arkadaşlar. Kapımızdan başlayalım tanıtmaya. Böyle bir ahşap görünümlü çelik kapımız var. Girdiğimizde sağ tarafta yukarıya çıkış merdivenleri. Merdivenin hemen yan tarafında bir banyo lavabomuz var. Sol tarafında salon olarak değerlendirilmiş arkadaşlar. Her odada klimamız mevcut. Ölçülerini de hemen söyleyeyim. Her odada klimamız mevcut.
Çok geniş bir salon mutfağımız var. Mutfak köşe kısmı alındığı için burası olabildiğince geniş kalmış. dört doksan ikiye beş yirmi iki boyutlarında, dört doksan ikiye beş yirmi iki boyutlarında çok şık, güzel bir salon. Burası da antrasit renklerde boyanmış televizyon ünitesinin geleceği yer. İsterseniz ünite yaptırabilirsiniz ya da bu şekilde kullanabilirsiniz. Ortada böyle bir seramik var arkadaşlar. dört tane seramiğin birleşiminden olmuş. Eski evlerde, yani eski e, tip evlerde çok görüyoruz bunu. Ama eski lüks evlerde çok görüyoruz. Genelde geçen senelerde de Efeler Mahallesi'nde yapanlar vardı ama hatta bir iki tane videoda tanıtmıştım ama şimdi bunları çok görmüyoruz. Genelde böyle büyük salonlu evlerde daha modern tarzda bir şeyler yapılabiliyor. Burası da az önceki balkon kısmımız. Temizlendikten sonra tekrar gelip çekimini yapacağız. Şimdi önceki tanıtımımızda mutfak dolabı çok kötüydü. Hatta birkaç tane yorum geldi. Mutfak dolabı gerçekten çok kötü duruyor. Bunu değiştirin dediler. Biz de mutfak dolabının sıfır olmasına rağmen yine de değiştirdik arkadaşlar. Çok şık bir antrasit renklerde mutfağımız var. Tezgahımız beyaz. Tezgah arası da beyaz ve üstte çerçevesi antrasit gri ile birlikte yine beyaz renkte lake dolap kapakları çok şık duruyor. Çok şık duruyor. Altlara da böyle spotlar bırakıldı arkadaşlar. Bunlar da özellikle akşamları daha da güzel gözüküyor. Bence siz de evinizde mutfağı yenileyeceksiniz. Bu spotlardan koydurun. L E D ışıktan ziyade spotlar daha mantıklı. Çünkü L E D çabuk arızalanabiliyor. L E D'in belli bir kısmı arızalandığında tamamını çıkarıp değiştirmeniz gerekecek ama bunda öyle bir şey yok. İstediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Şimdi burada küçük bir banyo lavabomuz var. Hatta ben çıkayım buradan daha rahat göster. Merdiven altında da küçük bir depomuz var. Orayı çok da göstermeye gerek yok. Bu da çok güzel olmuş. Merdiven ve lavabo aslında salona bakmıyor. Direkt merdivenin kenarında kalmış. O da farklı bir güzellik oluşturmuş. Yani direkt salondan lavaboyu görmemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi biraz ortalık dağınık. Bunlar da en kısa sürede temizlenecek. Triplex villamızın orta katında iki tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Buranın da lambalarını açalım. Geniş bir koridorumuz var arkadaşlar buraya. Merdivenden çıktığımızda sağ tarafta laminat görünümlü seramik ortak kullanım alanlarda da odalarda da mevcut. üç otuz altıya üç yetmiş sekiz boyutlarında, üç otuz altıya üç yetmiş sekiz boyutlarında bir oda. Yatak başlığına iki tane priz bırakılmış. Buradan bir gösterir misin? Denize mesafemizi de buradan daha net görelim. Odalardan da denizi görebiliyoruz. Denize çok yakın arkadaşlar. Şu an biz biraz daha açısı telefonun geniş olduğu için hatta onu normal bir açıya alalım birazdan balkonda. Daha net göreceksiniz. Yan tarafında da diğer odadan daha geniş bir odamız var.
Burası üç doksan dokuza dört kırk altı boyutlarında arkadaşlar. Gayet geniş, kullanışlı bir oda. Burada bir klimamız var. Yatak başlıkları böyle düşünülmüş. Yatak başlığı bu şekilde düşünülmüş. Şurada bir ara kalmış. Şimdi buraya güvenlik kamerası ve televizyon merkezi sisteminin kabloları yerleştirilmiş ama şimdi televizyonla e, kameranın merkezi sistemini buraya aldırıp bu kalan arayı da makyaj masası olarak değerlendirilebilir aslında. Küçük bir masa, ayna, buraya da güzel bir pufla makyaj masası olarak değerlendirebilirsiniz. Böylece o alanda en doğru şekilde kullanmış olacaksınız. Geniş bir balkonumuz var burada L şeklinde. Buraya kadar geliyor. Buradan böyle L şeklinde genişleyen bir balkonumuz var arkadaşlar. Denize mesafemiz burada. Yani çıktığınızda dışarıya, balkona çıktığınızda denizi buradan izleyebiliyorsunuz. Terastan tabii daha güzel bir manzaramız var ama buranın manzarası daha geniş arkadaşlar. Hatta bir yakınlaştırabilirsek. Evet, normal açıda bu şekilde bir deniz manzarası görmüş oluyorsunuz. Gayet güzel, gayet güzel. Buralarda prizler yenilendi bu arada. Bunu da söylemeyi unutmayalım arkadaşlar. Dışarıdaki prizler dahil her yerde elektrik tesisatını yenilemiş olduk. Özellikle istenen her şeyi yaptık. İstenen her şeyi yaptık. Kapılar gerçekten güzel. Mat renkte, hatta parlak renkte bir kapı olmuş. Burada da geniş bir banyo lavabomuz var. Gerçekten çok geniş arkadaşlar. Kullanışlı, beyaz ahşap renkleri birbirine karışmış. Güzel de bir renk olmuş. Burada böyle bir pencerenin olması da büyük bir avantaj. Bunu da söylemiş olalım. Normalde böyle bir pencere artık yeni villalarda göremiyoruz. Neden? Çünkü bitişik nizam olduğunda ya da böyle küçük küçük havalandırma bırakıyorlar. O da havalandırmayı engelliyor. Geçenlerde bir evde de tam boydan cam görmüştük. O da çok saçma olmuştu ama bu çok güzel bir şekilde isterseniz burayı havalandırmanız için yeterli olacaktır. Şimdi buraya duşakabin gelecek. Duşakabin gelecek. Onu en son taktıracağız arkadaşlar. Ustalar çıktıktan sonra, temizlik yapıldıktan sonra kırılmasın diye en son onu taktıracağız. Ondan sonra buradaki işimiz bitiyor. Merdiven genişliği çok iyi. Merdiven genişliği gerçekten çok güzel. Değerlendirilebilir bir merdiven genişliği var. Yukarıya çıktığımızda iki tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Hemen merdivenin sol tarafında kalıyor. Buraya çıktığınızda şöyle kapıyı da açık tutayım ben. Aşağıdaki seramik renkleriyle aynı ölçüde bir seramik kullanılmış. Yan tarafında küçük bir odamız var. Şimdi burası çocuk odası olarak değerlendirilebilir.
üç metre iki doksan altı şuraya kadar rahatlıkla kullanabiliyorsunuz ama buradan sonrası biraz daha zor. Buradan terasa da çıkışımız var. Diğer taraftan göstereceğim onu. Çocuk odası olarak değerlendirebilirsiniz. Ve buradaki son odamız üç yetmiş yediye pardon üç yetmiş yediye üç elli bir boyutlarında arkadaşlar. Buradaki odamızın boyutu yine laminat görünümlü seramik kullanılmış. Bu da hoş. İstenirse tamamen laminat da yapılabilir ama burası batı cephe bir ev olduğu için bence böyle kalması daha iyi. Diğer türlü çok sıcak olabilir. Burada bir terasımız var. Odadan da çıkışımız var. Buradan da. İsterseniz o odayı depo olarak kullanıp burayı üç artı bir haline de getirebilirsiniz. Ancak burada geniş bir depo alanımız var. Yani diğer depolara nazaran geniş. Aşağıda çünkü bir depolama alanınız var. Buradan da kapı yapılabilir ya da bu oda burayı yükseltilebilir ama masraf yapmanıza da gerek yok bence. Yapacaksanız buradaki masraf ne olur sizin için? Terasın üstü kapatılabilir. Çok da güzel olacaktır. Çünkü böyle bir manzaranız var arkadaşlar. Bakın orada Taşburun balıkçılar var. Oradan böyle her yeri görüyorsunuz. Çevremizde de, çevremizde de buraları da gösterelim. Yerleşim yerleri oldukça fazla. Arka taraflarımız zeytin ağaçlarıyla dolu. Doğanın içinde güzel bir yer izlemiş oldunuz. Gerçekten de hoş bir villa. Şimdi hatta şey yapalım. Videoyu burada sonlandırmayız birazdan. Sahil kısmında sonlandırırız. Sahili de görmüş olursunuz arkadaşlar. Özellikle soruyorsunuz sahili de istiyoruz diye. Sahili de orada çekeriz. En son bitişi de orada çekeriz. Daha böyle anlatımlı bir, daha görseli bol bir video olmuş olur. Güzel bir villa. üç yüz beş metrekare arsa içerisinde dört artı bir bir villa arkadaşlar. Rahatlıkla buradan denize ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Burada girilebilecek yerler var denize ama tamamında da giremezsiniz. Öyle de bir durum var. Ama buradan itibaren denize girebiliyorsunuz. Zaten buradaki villaların tamamı buradaki sahili kullanıyor. Hatta şöyle yapalım, sahilde buluşalım. Arkadaşlar villamızı izlediğiniz videoyu burada sonlandırmak istedim. Çünkü burayı da görün istiyorum. Çok güzel bir sahilimiz var. Mavişehir'deyiz. Denizimiz çok temiz. Bunu baştan söyleyelim. Didim'in aslında her yerinde deniz çok temiz arkadaşlar. Tabii biraz dalgalı. O da dün çok fena bir yağmur yağdı. Kuşadası'nı sel basmış. Burada da rüzgar devam ediyor. Ama burada rahatlıkla denize girebiliyorsunuz arkadaşlar. Sahil kısmımızda, hatta burada da kum kısmımız var. Buralar temizleniyor tabii ki. Buradan yüz elli metre uzaklıkta da villamız mevcut arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle huzur bulabileceğiniz bir yer aslında burası. Kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi bazen tavsiyelerimizi soruyorlar, hani burası mı orası mı diye. Şimdi Didim'in etrafında seksen üç tane koy var. Didim'de her türlü e, sosyal imkanı size sağlayabiliyoruz arkadaşlar. İsterseniz burada iki tane kahvenizi sandalye atıp izleyebilirsiniz. İsterseniz Altınkum'a gidip Beach Club'da eğlenebilirsiniz. Ya da sıkılırsanız Bodrum bir buçuk saat, bir saat hatta, Kuşadası kırk beş dakika, İzmir iki saat. Her yere ulaşım sağlayabilirsiniz. Dalga sesini dinlemek istiyorsanız, huzur istiyorsanız burayı öneririm. Güzel bir villaydı, güzel bir sahil arkadaşlar. Burada da denize rahatlıkla girebiliyorsunuz. Restoranlar, kafeler var. Onlar da bir gün, bir gün tanıtacağım inşallah gelip ayrı bir çekim yapacağız onun için. Güzel bir yer. Biz de gelmişken hatta biraz keyfini çıkartmak istedik. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın.